38 numaralı Old Chica oyuna katıldı. Serverlerinizi yenileyin. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Old Chica. Evet, şu an kendim böyle çok böyle aynaya baktım. Aynaya bakıyorum ve diyorum ki şu an ben Old Chica'yım. Neyse, evet, şu an bu kimsenin umurunda değil. Kendimi çok böyle YouTuber gibi hissediyorum. Seviyorum bu işi. Neyse, şu an bu kimsenin umurunda değil. <laughs> Tekrar söylüyorum. Bugün size isimsiz Pep abinin ama iyisi olmayan maalesef <laughs> şeysini, neydi onun adı? Arkadaşlık günlüğüne verdiğim cevaplara bakacağız. Binomo lütfen <laughs> reklam verme Allah aşkına. Normalde kaldırırdım ama kesinlikle üşeniyorum. Binomo ne ki? Hayır, tamam, faydalı finansal araçmış. Bizim işimizde değil, çocukları çok ilgilendirmiyor. Old Chica 38'in cevapları. İsimsiz abiyle ilk olarak nasıl karşılaştınız? Bir videodunu olmuş, videosunu izledim. Çok hoşuma gitti. Yorum yazdım, abone oldum. İsimsiz abi istediğin kadar kelimeyle anlatın. Yaratıcı, biraz üşengeç. Allah'ım, harika bir çizim yeteneği var. <laughs> Oraya çizim yazacaktım. Yanlışlıkla çizim oldu da. Allah'ım, çizim yeteneği çok önemlidir. Ben hiç çizemediğim için çizim yeteneği olan insanlara çok özenirim. İsimsiz abiyle ilgili en çok neyi seviyorsun? İnsanlarla nasıl arkadaş olacağını iyi biliyor. Evet, doğru. Güzel resim çiziyor. Bu çok önemli. Aşırı önemli. İsimsiz abi güvenir miydiniz? Tabii ki güvenirdim. İsimsiz ab telefonunuzda, rehberinizde kayıtlı olsa hangi isimle kayıtlı olurdu? Normalde cevap vermiştim ama cevap vermek istemiyorum. Normalde işaretlememiştim. Cevabımı söyleyeyim. Hemen ben şu kısma yazıyorum. Hemen şu kısma yazdım. Şu anda görmüşsünüzdür inşallah. İsimsiz abiyle ne tür bir ilişkiniz olması isterdin? Yakın arkadaş olmak isterdim. Gerçek hayatta tanışsaydınız. Takma isim söyleyin. İsimsiz dışında <laughs> Vefa abi demiştim. Bunu isimsizi. Abi niye isimsiz isimsiz? Çok tuhaf oluyor. Neyse, evet, isimsizin kanalına bakanlar anlar. İsimsiz abinin hayatına bir şey ekleseydiniz bu ne olurdu? Ben demiştim. Şaka şaka. 500 apçik eklerdim. 500 apçik. Yani daha mantıklı bir şey bulamadım o diyenler için. Ay, yeni nesildeyiz. Yeni nesilde herkes paradan çok apçıya bakmaya başladı. Neyse, evet. İsimsiz alacağınız hediye ne olurdu? Moda dergisi. Evet. Moda dergisi çünkü biraz moda özürlü bir insan. Tamam kızma. Özür dilerim, özür dilerim. Çok güzel bir karakterim var canım benim. Tamam, üzerinde isim yazan bir telefon kılıfı. Yazan bir telefon kılıfı, yani bir telefon kılıfı. Böyle üzerinde de hani Pep'in şekli var. Hani senin çizdiğin şey vardı ya. Böyle bir şey çizmiştin. Pep var yani. Nani'nin o küçük şeysi değil mi Pep? Öyle oydu galiba. İşte fotoğrafını koydum, anlarsınız arkadaşlar. Koyabildiysem koymuşumdur da. İşte o şeysi var ya. O var. O resim var. Altında da İsimsiz Peep yazıyor. Harika. İsimsiz kanalı ilk hangi isimle başlamıştı? Üzerinde çizgi olan isimsiz up gibi bir şey galip. Ama sanırım bir de şey vardı. Hani şu an koyuyorum. Bundan sonra orada ST vardı. Şu an yazıyorum. O vardı galiba. Ve bu kadar. 10 sorunun cevapları bunlar. Binomo. Sağ ol. Aa, burada ne reklam var? Burada Spotify reklamı varmış. Spotify güzeldir. İndirin. <laughs> Reklam da vermiş olduğumuza göre. Aa bak burada bunların Facebook, Instagram ve Twitter'da varmış. Neyse benim üçü de yok. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabı açacağım. Facebook hesabı açmayacağım. Çünkü Facebook Instagram'ın kısmen kopyalanmış versiyonu ve çok sıkıcı yani şu olarak. Elbette ki güzel ama yani Instagram daha eğlenceli. O yüzden açmayacağım. Instagram açacağım. Ama size şu soruyu da sorayım. Üşeniyorum. Yani üşeniyorum dediğim. Şimdi benim kanalımın ismi Old Chica. Gerçek ismimi hala söylemedim. Bir Instagram açacağım. Instagram'ı size de paylaşacağım. Ama orada ilk başta düşünüyordum. Gerçek ismimle mi Instagram açayım yani. Örnek veriyorum. Yusra Allah'ın belası. <laughs> Yusra Allah'ın belası diye bir hesap mı açacağım yoksa Old Chica 38 diye mi? Sonra karar verdim, Old Chica 38 diye bir hesap açacağım. Evet. Artık girdiğim her site, size göstermediğim bile her site, her oyunda ismim Old Chica 38. Kafayı buldum Old Chica. <laughs> Neyse evet. Bu kadar cevaplar. Tekrar göstereyim. Bunlar. Güzel resim çiziyor yani. Önemli olan güzel resim çizmek. Dur, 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 bir dur. Okunuşunu bile bilmiyorum ya. Bunlar işte, kanala abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Bildirimleri açın ki haberdar olun videolardan. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Benim kuzenlerimin vesaire videolarını alta indirdiğimizde mini oynatıcı çocuklara özel içeriklerde çalışmıyor yazıyor ama bende yazmıyor. Vay, kendim böyle çok büyük bir birey gibi hissediyorum. <clears throat> Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları kapatmayacağım. Kapatabilirim bak. Şaka şaka, bu zamana kadar hiç yorumları kapatmadım. Bir tek bazı videolarımda kapanmıştı. Onlarda da prim videosunda kapanmıştı. Onda da şey nedeniyle kapanmıştı. Ana sayfama bir tane kızla bir tane çocuğun yüzü çıkmış. Dikkatli bakarsanız anlarsınız. Ana sayfada değil, önerilen kısımlarda da insanların yüzü çıkmış. Oradan kapattılar herhalde. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun. Aa, gene bir çıktı. <laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve baba. Yani bay bay.